Merhabalar. Önceki videomuzda iletişim engellerinden bahsetmiştik. Bu videoda doğru iletişimden bahsedeceğiz. İletişimi sürdürebilmenin en iyi yöntemi dinlemeyi öğrenmektir. İyi bir dinleyici olmak için kullanmamız gereken bazı yöntemler vardır. bir. Pasif dinleme. Sürekli konuşan sizseniz, gencin kendisini tedirgin eden şeyi anlatması zordur. Pasif dinlemede duygularını duymak istiyorum, duygularını kabul ediyorum, benimle paylaşmak istediğin konuda vereceğin karara güveniyorum gibi güçlü iletiler vardır. Fakat pasif dinleme tek başına yeterli değildir. Anne baba sürekli edilgin bir dinleyici konumunda olursa genç iletmek istediklerinin benimsenmediğini ve umursanmadığını düşünebilir. Gençler farklı şeyler de beklerler. Çocukları yarı dinleme yerine tüm dikkatinizi vererek onları dinlemeniz gerekir. İletişime kendini vererek değil de sadece dudaklarıyla katılan biriyle iletişim kurmaya çalışmak cesaret kırıcı olabilir. Çocuklar sizlere bir şey anlatmak istediklerinde ilgilendiğiniz işi bırakıp vücudunuzu onlara yönelterek ve onlarla göz teması kurarak anlattıklarını dinlemeniz gerekir. Çocuklar bu şekilde dinlendiklerini ve önemsendiklerini hissederler. iki. Benimsendiğini gösteren davranışlarla dinleme. Sessizlik iletişimi engellemez. Ancak sürekli sessiz kalırsanız genç kabul edilmediğini düşünebilir. Gence gerçekten tüm dikkatinizi verdiğinizi kanıtlamalısınız. Genç konuşurken durakladığı zaman onun söz ve duygularını anladığınızı gösteren sözlü anlatımlar ve sözsüz işaretler kullanmak yararlı olur. Bu işaretlere onay davranışları diyoruz. Onay davranışlarını iki şekilde gösterebilirsiniz. Bunlardan birincisi sözsüz işaretlerdir. Başı aşağı yukarı sallamak, öne doğru eğilme gibi. İkincisi sözlü işaretlerdir. Hı hı, ya, evet gibi ifadeleri kullanarak gencin konuşmasını sağlayabilirsiniz. üç. Kapı aralayıcı mesajlar. Anlıyorum, ya, öyle mi, İlginç. O konuda konuşmak ister misin? Duygularını merak ediyorum. Bu davranışlar gençlerin sorunlarını anlatmaları için kapı aralar. Paylaşıp paylaşmama konusunda onlara özgürlük tanır. dört. Etkin dinleme. Etkin dinleme, dinleyenin anlatılanı yalnız duyduğunu değil, aynı zamanda doğru olarak anladığını da gösterir. En sağlıklı iletişim yöntemi olarak kabul edilir. Etkin dinlemede anne baba suskun pasif değildir. Tam tersine çocuğun duygu ve düşünceleriyle ilgili ve onları onaylayan bir görüntü içindedir. Bu şekilde çocuğun kendi başına düşünmesine yardım eder.
Anne baba sadece çözüm bulma konusunda yardım eder. Gençler dinlenmemeleri, ciddiye alınmamaları konusunda aşırı duyarlıdırlar. Dinlenmediklerini hemen fark ederler. Uzun süre dinlenmeyen çocuklar savunmaya geçebilir, işbirliğine yatkın olmazlar ve içlerine çekilebilirler. Doğru iletişimde sen dili yoktur. Çünkü sen dili suçlayıcıdır. Doğru iletişimde ben dili vardır. Ben dili, kişinin o anda karşılaştığı durum ve davranış karşısında kişisel tepkisini duygu ve düşüncelerle açıklayan bir ifade tarzıdır. Yani duygu ve düşüncelerimizi içtenlikle ifade eden sözcüklerdir. Bana kırıldığını şimdi anladım. Ders çalışma sorumluluğunu almadığını düşünüyorum. Seni bu denli kızdırdığımı bilmiyordum. Ben dili cümleleri iletişimi kolaylaştırır. Ben dili suçlayıcı ve yargılayıcı yorumlar içermediği için kendinizi rahat hissetmenize yardımcı olur. Gençlerin kendilerine güvenlerinin gelişmesine yardımcı olur. Beklentileri ifade etmek için en etkili yoldur. Davranışını değiştirme sorumluluğunu kazandırır. Gençler sevildiğini düşünür. Ben dili cümlelerinde üç tane öğe bulunur. Bunlardan birincisi yapılan davranıştır. İkincisi yapılan davranışın kişiyi nasıl etkilediğidir. Üçüncüsü de kişide uyandırdığı duygudur. Ben dili cümlelerinde istenmeyen davranışı tanımlayıp davranışla ilgili yargıları değil, istenmeyen davranışın sizin üzerindeki etkilerini ifade edip sizde uyandırdığı duyguyu tanımlamak daha etkili iletişim kurulmasını sağlar. Sen iletilerini kullanmak iletişimi engeller. Sen iletileri alan genç davranışını değiştirmeye karşı direnir. Bana yardım edecek bir yol bulacaklarına inanmıyorum diye düşünür. Sevilmediğini düşünür. Sen de kötüsün, sen de dırdır ediyorsun gibi tepkiler verir. Sen mesajları yaşadığımız gerçek duyguyu iletmez. Yorgun olduğu için çocuğuyla oynamak istemeyen anne baba, başımın belasısın derse sen mesajı göndermiş olur. Bu iletide anne ya da babanın yaşadığı duygu yoktur. Sonuç olarak karşınızdakini suçlamak yerine duygularınızı anlatın. Nerede kaldın? Saatin kaç olduğunun farkında mısın yerine nerede kaldın? Seni çok merak ettim deyin. Cezalandıracağınıza o davranışı benimseyin ve ona yol gösterin. Bir kez daha geç kalırsan asla arkadaşlarına gidemezsin yerine bir kez daha geç kalırsan telefon edip haber verebilirsin deyin. Suçlayacağınıza o davranışı tanımlayın. Sivri zekalı, tembel yerine derslerine çalışmadığın zaman endişeleniyorum ve üzülüyorum deyin. Tehdit edeceğinize duygularınızı açıklayın. Bıktım artık seni geberteceğim yerine çok sinirleniyorum, çok içerliyorum, kızıyorum deyin. Şimdi iletişimde çatışma çözme yöntemlerine bakacağız.
Anne ve babanın kazandığı, gencin kaybettiği kazan kaybet yöntemi. Bu yöntemde anne ve babanın gence yaklaşımı benim istediğim olacak ve bunun için de gücümü kullanacağım biçimindedir. Genç, ceza alacağı korkusuyla boyun eğer, karara uymak istemez. Anne baba ve genç arasında sürekli kötüye giden bir ilişkinin tohumları atılır. Ortada sevecenlik ve hoşgörü yerine kızgınlık ve nefret vardır. Gencin kazandığı, anne babanın kaybettiği kaybet kazan yöntemi. Bu yaklaşımda çocuk benim istediğim olacak, anne babanın ne istediği önemli değil biçimindedir. Genç, anne ve babaya gücünü gösterir ve anne baba pes eder. Gencin davranışları denetimden yoksun, bencil ve hep isteyendir. Çocuk anne ve babasını nasıl alt edeceğini bilir. Bu iki çatışma çözme yönteminde de ortaya çözüm çıkmaz. Çözüm, kimsenin kaybetmediği, iki tarafın da kazandığı, kaybeden yok yöntemi veya kazan kazan yönteminde saklıdır. Çatışma çıkınca anne baba ve genç birlikte çözüm bulmaya çalışır. Anne baba kazanır, genç kazanır. Çözüm iki taraf için de benimsenebilir. Genç çözüme katıldığı için kendi kararlarını vermeyi öğrenir. Çözüm üretmede genç de düşünmeyi öğrenir. Anne baba ve genç arasında kırgınlık ve öfke duyguları oluşmaz. Genç kendisine güvenir, sorunlar karşısında çözüm yolları üretebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.